Bekarlıkla ilgili özlediğim bir şey var. Şükürler olsun ki evlendim öncelikle. Dışarıdan geldim, montumu çıkarttım, attım salona. Onun orada durması benim sonra alacak olmam özgürlüğü var ya. Bunu bazen özlüyorum. Burası benim en rahat olmam gereken yer değil mi? Ev.
Evet.
En rahat olduğum yerde benim onu atmak özgürlüğümün olmaması, attığımda da hemen almam gerektiği ya da ben almıyorsam sen alırsın. O da hoşuma gitmez yani sana bir şey yaptırmış olduğum için. Bu özgürlük hayatıma tamamen silindi mi yani şimdi evli olduğum için? Yani o anda atmak isterken şimdi Yasemin bir şey der diye gidip katlamam gerekiyor ya.
Hı, evet.
Bu daha güzel bir alışkanlık. Ama onu da yapabilmem, bu da olsun.
Bu da bazen olsun diyorsun. Tamam, düşünmeden attığın alanlar yaratalım sana. Ve belli bir süresi olsun onun. Yani düşünmeden Bahadır şuraya montunu atacak gibi bir alan yaratalım.
Ama bunu düşününce de yine bir şey olmuş oluyor. on dakika sonra almam lazım. Ben onu düşünmek istemiyorum yani.
<clears throat>
İlk gördüğümde mi alırım, yarın sabah mı alırım ya da gelir onun üzerine uzanırım, kalkarken mi alırım? İlla kıyafet atmak da değil. Bir tabak bir şey yedim. Yani şurada yedim, hemen şuraya uzanıp bir şey izleyeyim mesela. Sonra kaldırırım.
Biz evde yokken yap öyle gülüm.
<laughs> Bazı keyfi anlar var ya, küçük keyifler.
Evet.
İnsanın öyle küçük keyifleri vardır.
Ama işte sana keyif veren şey bir diğerine keyif vermiyorsa,
Sana keyif veren şey buranın derli toplu olması ya.
evet.
Bana da o dağınıklık keyif veriyor. Orada durur, ben onu alırım. Bu özgürlük, hayır bu özgürlük hissi, bu da bana keyif veren şey.
Yaşanmışlık gibi mi geliyor sana?
İkimize keyif veren şeyler çatışıyor. Kim kazanıyor?
Evet.
Sen. Yarın montumu şuraya atayım mı?
Buraya atma.
<laughs> Onu da belirlersek olmaz ki.
<laughs>